Alo! Kalkın bakalım miskin herifler, uyan! Kalk! Uyandım! Ne bağırıyorsun lan sabah sabah? Sağır mı var karşında?
Sizi tanıdığım günden beri ben de bu sorunun cevabını merak ediyorum komutanım.
Aa, Vedat'cığım, erkencisin bu sabah. Hayırdır ya?
Ne yapayım be abicim? Yarın öbür gün alay dağıtılacak be. Hepimiz ayrı ayrı yerlere gideceğiz. Lan bir gün olsun erken kalkayım da komutanım sevinsin istedim be.
Ah Vedat'cığım, nasıl sevindim bilemezsin. Oysa ki ben seni yatakta yakalayıp süründürmeyi daha çok seviyorum.
Ah komutanım, yeter ki siz isteyin, ben hemen yatıyorum.
Vedat sakın deneme, yemin ederim parçalarım seni.
Komutanım ya. Ya Allah rızası için şu alay dağılmadan bir günde şöyle alo demeden içeri bir sakin girseniz.
Aa, sen yeter ki iste Hamza. Ben seni yarın sabah alo değil de hello diye uyandırırım. He?
Yani komutanım illa bağıracaksınız.
Aman da aman, rahatsız olmuş hepsi. Sanki çok bağırıyorum da. Bağırıyor muyum lan yoksa? Alo! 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 Ah!
Aha da Laz'la Liz. Çekil Laz. Ne haber Liz? Bekletmedim değil mi?
Yok aşkım. Aldıysan sen izin kağıt gidelim.
Ha aldım lazım aldım. Kafamı karıştırma lan. Aldım Liz'imi aldım. Gidelim hadi.
Durun lan, nereye gidiyorsunuz?
Ne oluyor be? Gidiyoruz işte. Evlilik günü alacağız. Seni mi bekleyeceğiz? Hayret bir şey ya.
Ya uşağım su hazırladım. Arkanızdan dökeceğim. İşiniz rast gitsin diye.
Adam tamamen fuzuli ya. Oğlum evlilik günü alacağız. Nikah, nikah. Yürü. Sen kendi suyunu dök. He going to tuvalet.
Geldim ula geldim. Uy!
Oha döktü suyu.
Uy ya! Manyak herif!
Oğlum adamlar koskoca bakanlık görevlisi.
Hem bir mimar, öbür mühendis.
Ben anlamadım vallahi nasıl kandıracağınızı.
Ya siz merak etmeyin kardeşim, özel bir şey yapmayacağız zaten.
Biz kendimiz olsak yeter. Adamlar yarım saate bıkar.
Ha dur dur, anladım ben. Şimdi biraz jumbo göbeği, üstüne de birazcık terliksi tozu, hop oldu sana kimyasal bomba.
Anam! Geldiler.
Hadi göreyim sizi. Günaydın sahip. Biz hazırız efendim, çıkalım safariye.
Oğlum dua edelim de becersinler şu işi ya.
Zaten beceremezlerse beraber yaptıkları son oyun olacak.
Ferit, Seyfi.
Ben size sorarım.
Ne oldu Levent? Yine neye gerildin?
Hamza'nın askerlik süresiyle ilgili yazışmaları yaptım. Onun cevabını bekliyorum da ondan.
Bir gün de cevap verecek değiller ya.
Acil diye gönderdim komutanım. Cevabını bugün ya da yarın gönderirler diye tahmin ediyorum. Kerim, ne bu hal?
Komutanım, müsaadenizle ben istifamı vermek istiyorum.
İstifanı mı vereceksin?
Evet komutanım. Atom mühendisliği de yapmayacağım. Antarktika'ya yerleşeceğim. Fok yetiştireceğim.
Kerim ne saçmalıyorsun? Kafana bir şey mi düştü?
Bıktım usandım komutanım. Sanki onca yıl bekleyip benim görev yaptığım yere özellikle göndermişler manyağı.
Kimmiş o manyak?
Cemal. Cemal Hekimoğlu. Laz Cemal. Taka Cemal. Nizamiye Çavuşu Cemal. Tanır mısınız kendisini?
Ne yaptı yine?
Hiç. Hiçbir şey yapmasına gerek yok. Öyle dursun, yine sinirimi bozmaya yetiyor. Bir sürü Karadenizli arkadaşım var. Hepsi tatlı, eğitimli, zeki insanlar. Ama bu... Tamamen kurtulacağım o manyaktan.
Ne yapıyorsun Kerim? Saçmalama. Alt tarafı bizim Cemal işte. Onu da öyle kabul et.
Aynı Cemal'den mi bahsediyoruz? Çünkü benim tanıdığım Cemal'e tahammül etmenin mümkünatı yok.
Haklısın. Ben de ilk tanıştığım gün neredeyse ayağımın altına alıyordum.
Yok anacığım yok ya. Günler geçmek bilmiyor. Canım atak etti vallahi. Nasıl az kaldı be ana? Şafak 158. Daha bugünü bitiremedik. Yok ana yok. Müjdeye söyleyin başka birine gitsin. Ben dönene kadar tohuma kaçacak kızcağız. Dur ana dur. Bir müşteri geldi. Haçan sen üsteyme misin?
Evet.
Geç içeri geç. Bütün bölük Göktepe'ye seni bekliyor.
Nasıl yani? Kimlik kontrolü yapmıyor musunuz?
Albayın emri var. Kim gelirse gelsin içeri alın bir an önce bitsin diye bu iş.
Allah Allah. Geldiğimize dair kayıt filan.
Ya ne kaydı kuydu gir içeri.
Ne demek oğlum? Gir içeri.
Ya uzun etme be arkadaşım.
Arkadaşım mı? Üst teğmenim diyorum sana.
He, ne yapalım üsteğmen sen? İçerisi rütbeli kaynağı. Ha böyle burnunu nereye çevirirsen çevir rütbeliye çarpayı.
He anacığım. Ya dur anacığım bir ağlama. Ya biraderim halden anla be. He ya. Anacığım ya bir dinle ya. Of. Ya sen orada ağlıyorsun, benim burada canım sıkılıyor ya. Allah Allah.
Ya sen karargah destek bölüğünde misin?
He toprağım, olmaz olaydım.
Adım ne demiştin sen?
Laz Cemal derler.
Güzel. O zaman seninle sonra görüşeceğiz Laz Cemal.
Uy benim nefte dur. Ya anacığım bir ağlama ya. Ya yeter ya.
Ah ah, sen bir de benimkini bilsen.
<laughs> Nasıl? Rahatladın değil mi? He?
He vallahi çok iyi geldi.
Bana bak. Beni yanına alacaksın değil mi? He?
Bu gidişle müjdeyi bırakıp seni alacağım namussuzum. Ula biraz da boynuma yap.
Tamam. Sal kendini, sal, rahat ol. Şimdi iyi dinle beni. Levent Üsteğmen'e gidip şöyle diyeceksin. Komutanım böyleyle böyle oldu diyeceksin. Vedat'tan güzel nizamiyeci olur dersin, tamam mı?
Ula sen çavuş değilsin ki.
Tamam tamam. Onlar ufak bir ayrıntı. Ben istesem paşa bile olurum ama istemiyorum.
Ula bırak şu gevezini, şu boynuma biraz masaj yap hadi. Oh. Aferin sana uşağım. Oh.
Allah'ım bu ne?
Ne oldu ula?
Yok bir şey. Kolunç olmuş.
Ah. Oh. Oh. Uşağım ne kadar hafif ellerim var. Sanki pamuk gibi.
Vallahi mı? <laughs> O zaman yerim ben o pamuk ellerimi. Ha?
Oh sanki karayeli gibi. Ne güzel geldi vallahi.
Uzan istersen sırtını da çiğneyim çavuş.
Uy. Sen de kimsin ula?
Bil bakalım kimim?
Kim ki ula bu? 2 dakika şuraya gözlerimi kapatayım dedim. Hemen kız mı aldın içeri? Almayayım ula seni yanıma.
Bir dakika bir dakika, benim suçum yok. Bir anda gökten iniverdi. Tövbe tövbe. Hanımefendi. Bu güzel ziyareti neye borçluyuz acaba?
Neye borçluyuz acaba?
Şişt, yorma kendini, sakin ol. Ben anlatacağım şimdi sana. Yoksa cazibeme mi kapılıp geldiniz? Ha? Çünkü kadınlar genellikle ışıltımdan etkilenip bana uçarak gelirler.
Uy.
Eminim öyledir asker. Bak bakalım kayıt defterine biri gelecek diye yazıyor mu?
Hah burada bir not var. Yüzbaşı Deniz geleceğimiş.
Geldi mi peki?
Gelmedi. Bir işi mi var Deniz Yüzbaşı ile?
Ha?
Yok ama sizinle çok işim var galiba.
Nasıl bir işmiş bu? Hayır, ben birden çok heyecanlandım da.
Pişti. Hekimoğlu ve Yemişçi. Sizi ilk sıraya yazdım. Kaydımı yapın, kimliğimi getirin. Hadi bakalım. Bay bay.
Hay hay. Efendim nasıl bir sıraymış bu? Abicim aşık oldum lan ben.
Piyade Yüzbaşı Deniz Kaya.
Hı?
Yüzbaşı Kaya. Kaya Yüzbaşı. İyi ama bu kimlikte karın resmi var ola. Eyvah!
Bunlar da bir şey mi komutanım? Ben neler çekiyorum o geri beyin zekalı Cemal'in elinden bir bilseniz.
Allah! Günaydın komutanım.
Ne günaydın be. Hani uyandıracaktın?
Uyandırasaydım komutanım ama geldim baktım bebek gibi mişil mişil uyuyorsunuz, kıyamadım.
Manyak herif. Nöbetçi subayıyım ben. Ya ben uyurken albay girseydi içeri?
He, girdi zaten. Sizi sordu, uyu dedim.
Allah! Sen beni öldürecek misin Cemal? Bana bak. Sen artık tezkereni al.
He.
Defol git. Bıktım senden, bıktım. Günaydın komutanım.
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın komutanım. Kaçtır merak ediyorum. Soracağım da yani bu araba çok yakıyor mu?
Cemal.
Günaydın komutanım.
Günaydın Asteğmen'im.
Günaydın komutanım. İsterseniz arabayı bırakın ben alayım içeri.
Asker! Sabah sabah canına mı susadın?
Susamadım komutanım. Özür dilerim.
Cemal, bela mısın sen?
Ne alakası var komutanım? Vali hizmeti veriyorum, fena mı?
O zaman aptalsın Cemal. Psikoloğa gideceğim. Hı hı. Hastayım, bana ilaç yazın diyeceğim. Bıktım, hepinizden bıktım Cemal. Psikolog kesmez. Lazoloğa gideceğim Cemal. Bıktım hepinizden, kurtulacağım hepinizden kurtulacağım. Aa! Allah! Bu ne?
Beğendin değil mi komutanım? Ben de çok beğendim. Ya gerçi mavi yeşil yapacaktım ama o da Rizespor'un rengidir dedim.
Cemal. Yarım zekalı Cemal. Karadenizlilerin yüz karası Cemal. Sana kim dedi Nizamiye'yi boya diye?
İlla birinin söylemesi gerekmiyor ki. Duvarlar kirliydi.
Cemal, seni atomlarına ayırırım. Herkes evrim geçirirken sen neredeydin kas çavuş?
Uy, herkes evrimi geçirdi. Gerçi ben nizami nöbetini yeni devraldım. Eğitime katılamadım.
Allah cezanı versin Cemal. Gençliğimi harcadın, ömrümü yedin, ömrümü. Çabuk bu duvarı eski haline getir. 2 saate kadar bitecek.
Uy, ne kızıyorsun? Beğenmediysen söyle, başka bir renge boyayalım.
Ya Levent ne yapsın? Sen bir tek Cemal'le uğraşıyorsun. Bölükte Cemal gibi en az 10 tane daha var.
Ah komutanım ah. Bunlar size anlatabildiklerim. Daha ne altlar karıştırdı bir bilseniz. Ne siz sorun, sormayın, ne de ben anlatmayayım.
Heh.
Kurdeleyi kim kesecek?
Nurten abla sen keser misin?
Ben mi? Benim kesmemi mi istiyorsun?
He, aile büyüğü olarak buraya sen varsın. Senin kesmen en doğrusudur da.
Uy.
Ne oluyor burada?
Kısa kabus 2 geldi.
Kimmiş bakayım o kısa kabus 2?
O kimmiş kısa kabus 2? Ne? Yok komutanım. Film. Sinemaya gelmişti. Hı.
Ne oluyor burada? Neye bakıyorsunuz?
Komutanım bir şeye bakmıyoruz. Bakmıyoruz komutanım.
Komutanım, Laz Cemal bugün hangi fıkrada oynayacak ona bakıyordu.
Çekilin bakayım, ben de bakacağım. Ben de bakacağım.
Komutanım bak bizim ayaklarımıza kramp girdi. Vallahi kımıldayamıyoruz.
Çekilsene be manyak herif.
Ya Allah aşkına ya. Vallahi Allah'ın adını ver.
Heh. Ben bunun hesabını sonra sorarım size.
İkiniz de benim kardeşimsiniz. Dilerim Allah'tan tamamını erdirsin. Bir yastıkta kocayın.
Ne oluyor burada? Ne oluyor burada dedim.
Allah'ın emri, peygamberin kavliyle Cemal oğlumuzla Müjde kızımızı nişanladık.
Yuh. Yuh yani. Nizamiye'de yapmadığın bir bu kalmıştı Cemal.
He. Bunu da yapayım da eksik kalmasın dedim komutanım.